Aşağıdaki tabloda A ve B sürücü kurslarının ücret tarifesi verilmiş. Teorik ve uygulama derslerinin zorunlu olduğu bu kurslardan A kursuna giden Beyza ile B kursuna giden Ayça eşit süre uygulama dersi almış. Toplamda eşit miktar ücret ödemişlerdir. Bu iki kursiyer kaçar saat uygulama dersi almış, bunu soruyor. X saat uygulama almışlar diyelim. Uygulama dersi olsun. Şimdi A kursunda beş yüz otuz T L teorik ücreti var. İlk üç saat ücretsiz. Ben bu üç saati de ücretli gibi düşünürsem ne kadar e, kurs almışlar dedim. X saat uygulama kursu aldı. Bunun üç saatini çıkarıp on ikiden çarptığımda ödeyeceğim ücreti bulurum. Aynı şekilde B kursunda üç yüz elli T L teorik ders, on beş T L ders ücreti uygulama ücretimizde saat başına on beş olduğu için on beş çarpı x. Bu eşitlikten düzenlersek burayı bakın. beş yüz otuz karşıya aldık bunu, yüz elliyi, üçü üç yüz elliyi karşıya alırsak yüz seksen. Buradan da otuz altı çıktığında yüz kırk dört kalır. on iki x'i karşıya yolladığımda üç x kalır. X buradan kırk sekiz saat oluruz. Demek ki kırk sekiz saat uygulama dersi almışlar. Bir sütçü sekiz, dokuz, on beş, yirmi bir ve yirmi beş ve otuz litrelik altı tane süt bidonunun beş tanesini inek ve koyun sütüyle doldurmuş. Bidonlara koyduğu inek sütü miktarı koyun sütü miktarının dört katı. Yani inek sütü, koyun sütü, inek sütü koyun sütünün dört katıysa o zaman toplamları beş x, yani beşin katı bir sayı olacak bu benim toplam süt miktarım. Bu altı tane sayıdan baktığımız zaman otuz, yirmi beş, yirmi bir, on beş ve dokuzu toplarsak beşin katı elde ederiz. sekiz o zaman dışarıda kalır. Çünkü bu toplam bakın otuz, kırk beş, altmış beş, yetmiş, yüz yapıyor. Şu toplam yüz litre. beşin katı ama sekiz dışarıda kalır. Yeşim üç farklı renk kullanarak otuz sekiz tane inek resmi çiziyor. Bu resimlerle ilgili şunlar bilinmektedir diyor. yirmi yedi resimde gri renk, yirmi dokuz resimde kırmızı renk, yirmi tane resimde ise kahverengi kahverengi renk kullanıyor. İnek resimlerinin altı tanesinde de her üç rengi de kullanıyor. Şimdi bunu küme üzerinden çözersek, üç tane küme yaparsak biz burada Şu gri renklerin, bu kırmızı olsun. Bu da kahverengi olanların kümesi. Şimdi bakın sevgili öğrenciler, buralara harfler verelim. A, B, C, D. Şurası altıymış. üç tane rengi de kullanan. E ve F. Şimdi resimde gri renk yirmi yedi. yirmi yedi resimde gri renk varsa bakın A, B, D ve altının toplamı yirmi yedi yapacağı için o zaman A, B ve D'nin toplamı ne yapar? yirmi bir kalır. altıyı çıkarttık. B, C, E ve altının toplamı, kırmızıların toplamı yirmi dokuz ise o zaman B, C ve E'nin toplamı altıyı çıkarırsak ne yapar? yirmi üç kalır. Kahverengilerin toplamı D, E, F ve altının toplamı D, E, F ve altının toplamı yirmi yedi için altı çıkarttık on dört. Bunu da topladığımız zaman bakın A, C, F artı iki tane B, D ve E gelir buradan. Bu da ne yapar? elli sekiz. Şimdi otuz sekiz tane inek var toplamda. altı tanesini çıkarttığımızda A, B, C, D, E ve F'nin toplamı A, B, C, D, E ve F'nin toplamı otuz sekiz eksi altı otuz iki tane yapar. Buradan biz A, C, F'yi yalnız bırakırsak A, C, F yani yalnız bir renk olanları yalnız bırakırsak otuz iki eksi F, D ve E'nin toplamını elde ederiz. Şimdi şuradaki A, C, F gördüğüm yere bunu yazarsam otuz iki eksi B artı D artı E artı iki tane B artı D artı E eşittir elli sekiz. Bakın sevgili öğrenciler, burada şu eksi olduğu için bunun bir tanesi bunun bir tanesini götürdüğünde sadece bir tane B, D, E kalır. otuz iki de karşıya yollarsam elli sekiz eksi otuz iki buradan yirmi altı bulurum. Kimi? B, D, E'nin toplamını. E ben B, D, E'nin toplamını yirmi altı bulduysam A, C, F'nin toplamı nedir o zaman? A, C, F dedim bakın yalnız gri, yalnız kırmızı ya da yalnız kahverengi olanlar. Yani bir renk olanlar. O da otuz iki eksi yirmi altıdan altı olarak buluruz. Sadece bir renk kullanılan altı tane ineğimiz var. Mesut Dizel, Yusuf benzinli otomobil alıp yıllık on bin kilometre yol gideceklerdir. Bu araçlarla ilgili aşağıdaki bilgiler düzenleniyor. Mesut'la Yusuf'un tüm harcamaları göz önüne alındığında kaçıncı yılın sonunda harcadıkları toplam para miktarları eşit olur diyor. Şimdi Mesut dizeli aldığına göre elli dokuz bine alıyor. A, yıllık bin lira vergisi var. Yıl, araç yüz kilometrede dört litre yakıyorsa on bin kilometrede ne yapar? yüz litre benzin yakar. yüz litrede ne yapar? yüz litre benzin Yani yüz, pardon, on bin kilometre yüz kat olur. yüz kat. yüzü de dört ile çarparsak dört yüz litre benzin yakar. dört yüz litre benzin de ne yapar? dört yüzden dördü çarparsak bin altı yüz T L bunun masrafı var. Aynı işlemi buraya için uygularsak da bu da altı yüz litre benzin yakar. altı yüz de beş ile çarparsak üç bin T L'de mazot, yani dizel. Bu benzin parası. O zaman benzinli aracın masrafı ne olur? elli bin fiyatı artı yılda beş yüz vergisi var. üç bin lirada yaktığı yakıt var yıllık üç bin beş yüz. Kaç yıl olacak bu? X yıl sonra. Diğer tarafta dizel elli dokuz bin aldı. bin lira vergisi var. bin altı yüz de yakıtı, iki bin altı yüz yıllık masrafı var. iki bin altı yüz çarpı X. Bu eşitlikte düzenlersek iki bin altı yüzü karşıya yolladığımda dokuz yüz x kalır. Buradan da dokuz bin kalır. İkişer sıfır gidip de doksan bölü dokuzdan o da eşittir on yıl sonra bunların fiyatı eşitlenir. Yukarıda üzerinde birden altıya kadar numaralandırılmış altı kutu bulunmaktadır. yüz kırk yedi tane bilye bu kutulara üzerinde yazan numaralar ile ters orantılı olarak. Yani ters orantılı ne? Çarpı şeklinde. Mesela buna x tane düşüyorsa bu x tane ne? X çarpı altı eşittir k diyeceğiz. Buradan x ne çıkar? K bölü altı. Aynı işlemleri yaptığımızda hepsinde k bölü altı, k bölü beş, k bölü dört, k bölü üç, k bölü iki ve k bölü bir şeklinde bilye sayısı konacak. Bunları toplarsak eğer payda eşitleyerek bunları topladığımızda paydası altmışta eşitlenir. yüz kırk yedi k bölü altmış eşittir yüz kırk yedi bilyeye. Buradan yüz kırk yediler gittiğinde k nedir? altmış buluruz. K altmış ise Esra bunların yani yüz kırk yedi bilyenin bir bölü üçünün bir bölü üçü ne yapar? kırk dokuz bilye yapar. Bir fazlasını alacakmış. kırk dokuza bir eklediğimizde elli tane bilye alacak. Bu Esra'nın alacağı bilye. Esra'nın bilye sayısı. Şimdi ben bunu nereden alabilirim o zaman? Hangi kutulardan? altmış ise buraya altmış bölü birden altmış bilye koyacağım. Buraya otuz, buraya yirmi, buraya on beş, buraya ne? on iki, buraya da on bilye koyacağız. O zaman bize hangi kutular alınca elli yapar? iki ile üç numaralı kutuyu alırsak elli bilye olur. on beş tane cevizi olan bir çocuğa x tane ceviz verilince y artı iki tane cevizi olmuş. O zaman buradan x neye olur? Y eksi on üç olur.
Daha sonra cevizlerin Z tanesi, cevizlerin Z tanesi yani on beş artı X ceviz vardı. Bunun Z tanesi alınınca geriye üç x eksi iki tane ceviz kalmış. Burayı düzenlersek bakın on yedi eksi iki x eşittir Z'ye. Buradan da iki x artı Z eşittir on yedi olur. Bana şimdi x, y ve z'nin toplamını sormuş. Bakın sevgili öğrenciler, şu iki x'i ben x artı x diye ayırırsam şimdi x artı z'yi elde ettim. Şurada bir y'yi bulacağım. Bunu da şuradaki düzenlemede x gördüğüm yere y eksi on üç yazarsam y eksi on üç artı x artı z. Bu sonuç kaçtı? on yedi idi. on yedi eşitledik. Bakın burada x, y ve z'nin toplamı ne oldu? on üç karşıya yolladığım için on yedi artı on üç o da eşittir otuz bulunur.